چه هبو چه تنه بو دو نقوه گنده کی بوچو که بو لوا گندی شوانه که بو ناوی و شوانه مزو بو مزو هرو سوید آزو وقتک رو این در ندکت لیچو گند بزگی توبت تکر Dengi zengla, dengi kuçkava gündi gi radubun. Mzo duçu çole yuvarı disa dağat gund. Roke muzo raviya hat gund. gündino gündino alikari membekin. Gür hat kat içi piyes. Ez emin ki bir indar Hendik mi mirin. Gündiyan yi revyan çun çole. Mezekirin bez jukhara bela bi bez çayir Doğru piyazı ürün üstüne Gür müğür teneğine Gündüyan Hırlı bun Götün mızo vaciye Gür filan teneğine Te Mızo fedi ker Kav hake Dajer Faşe disa نبهره د وحشت در په ازبون مزود ساره ویهات ګند ګوت ګندینو ګندینو علي خريمن بګن ګور هات كات چې پیس هزهمن بیرنده هر هندخوورن غره علي خريمن بګن ازنګه راستو بجم از دره واناګم bir evim, bir evim. Gündü yan, şimala kadar kedin, hindika bir sol, hindika sol hakkı kırımpi, hindika dar da, hindika divin dandası, raviyan çun çöle. Paşı çun çöle, disamize kırın, Bez jukur avra Küçükçi dur piyazda Rum istene görmüyor ki ney. Dün dünyanın limuzu mezekerin bu tedisem kapandın. Tüfedin akı. Gün diye disahatın malakı. Paşa naber edisa du hafta derbaz bun. Vacari çar gün çar gör. Hatın katın içi piyaz. Bacaray darav ne bu? Bacaray rast bu. Muzuh tırsiya, raviya çu günd, Le nğı ker barbar. God gündino, gündino, verin Ali men bıkın. Gür ket içi vezime. birindar bu, yarık mir. Ez alikariye ved kozum. gundiya li mizo mêzekirên hundik derketin çadeê kirin barbar gotin tu derewçinekî pirî meziê tu derewa dik em nia alîkarî enakin mizo li neqeê rûnist giriya paşê çûhêla pezîx gör seçer mi landıgın bir gün seçer mi evici birindar kırın zo lıvra ist, göt ez jardın derava nakım mündere kır ve işahat serimin